Turnam başım darda benim, şu yaban diyarda benim. Turnam başım darda benim, şu yaban diyarda benim. Saçıma kar yağdırdılar, gözleri baharda benim. Saçıma kar yağdırdılar, yüzüne baharda benim. Çekerim torunum zileye, derdi zileye. Bu yıl bize gülmek haram, belki seneye. Başıma ne eğdirdiler, yüzüm yere değdirdiler. Başıma ne eğdirdiler, yüzüm yere değdirdiler. Saçıma kar yağdırdılar, yaz ile baharda benim. Saçıma kar yağdırdılar, yaz ile baharda benim. Çekerim torunum zileye, derdi zileye. Bu yıl bize gülmek haram, belki seneye. Çekerim torunum zileye, derdi zileye. Bu yıl bize gülmek haram, belki seneye.
Beni dinlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim hepinize arkadaşlar. Eğer beğenirseniz kendi sesimle de video çekeceğim. Ona göre kayıt.